Bir şey yapmaz.
Uhud ısırır.
Yedir Burçak.
Biri de biber yiyor la.
Yok mu ya? Başka yok mu abla?
Yiğit tencereden ver lan Yiğit.
Var. Hep yediririz biz ona şimdi.
Verinsenize.
Hep yediririz.
Tencereyi getir oradan indir tencereyi.
Al oğlum al.
Tencereyi oradan indir.
O onun hak etti artık Sevda.
Şuraya getir.
Tencerenin içine soktu kafayı.
Kız abla bir çekilsene kız. Bir de
He?
Bir tencereyi şuraya indir.
giy getirsin şurada.
Bir bak Sevda bir bak.
Yiğit şöyle al eline birini yedir.
Gel tut şeyden sapından. Yeşillerini al. Kırmızı da alabilirsin. Getir git şuraya. Şuraya şuraya şurada resim çekeceğim şurada.
Ee, Dur e, bir çek elini. Elini çek. Bana gel bak benimki daha büyük.
Yedir.
Gel şuraya getir getir şuraya getir.
Şunu bir tam bitirsin de bir dur.
Dur çek.
Yiğit.
Ya ya dur bir anne.
Şuraya getir.
Allah Allah. Gel gel.
Şunu bak. Yemin ederim.
Acı kokuyor ha.
Acı değil.
Acı değil.
Köy biberi o.
Acı gibi kokuyor.
Nasıl yedi ama ya.
Bir tane bir de su verin ya şu, şu şeye.
Ne suyu be bir kız.
Gel gel.
Burçak sapını
Burçak öbür tarafını çevir.
Benimkine
yedirme Burçak.
Hala tasa su koysana tasa.
gel, benimkine gel. Dur.
Dur bir dakika.
Burçak'ı yediriyor.
Sen bir dur Burcu abla.
Al oğlum al.
Hadi Yiğit.
Anne ne
Gel gel.
Yiğit versen de yedir.
olur kedi alalım lütfen.
Ya gel gel la. Dur bir çek.
Kedi alın kedi.
Burçak sen çek onu. Yiğit yedirsin şu büyüğü.
Kız burçak çeksene.
La gel. Gel gel.
Getir getir.
Gel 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 gel.
Lan.
Yedi yemin ederim hepsini yedi
Ha tamam. Çekeceğim.
Ye ye ye.
kalmadı.
Alın da sen yiyiver ya.
Aç şunu. Ya yok ben yemem. Ablam çekil önünden abla çekeyim şunu.
Ye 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 ye.
Aç ya hayvan aç ya.
Lan ne yapıyorsun? Gel gel.
Yapma lan.
Verin ya.
Korkuyorum daha.
Yiğit biraz ver oğlum kedinin ağzını. Kedi koparmaya çalışıyor sen de sündürüyor.
Ben kedi yiyemedi ki hiç.
Önüne atın yesin la.
At. Ye ye çek çek çek.
Ben ona bir tane daha vereceğim.
La al ye la.
Yiyorum.
Şuna kırmızı ver bıçak.
Sen veremiyorsun Yiğit.
Al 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 al.
Ya ver ben
Seninki niye yemiyor?
Burçak ablasının verdiğini yiyor.
Yiğit kendisi cinsli o yüzden.
Güzel tutamıyorsun herhalde. Yiyor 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 durun.
Ye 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 ye. Lan ne yapıyorsun?
Gel oğlum gel.